Selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben deyim arkadaşlar. Bugün sizlerle başka bir videoda karşınızdayım. Bilin bakalım ne çıkarttım. Bilin bakalım ne çıkarttım. üç iki bir. Neyse saymıyorum. <laughs> Siz fark ettiniz arkadaşlar ne çıkarttı ama. Gale, evet Gale, evet Gale çıkarttım. Ben niye böyle bir şey çıkarttım ki arkadaşlar? Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gale çıkarttım. Bu hesap çekilişteki hesabımızdı. Arkadaşlar yoruma siz de yazabilirsiniz ya da. on yedi binlik hesabımı çekilişe koyayım. Yani benim işime en çok gelene Tomar yedi yüz elli üç çünkü. on on yedi bin hesabımı çekilişe koyayım yoksa Gale'la Surge'lü hesabımı çekilişe koyayım. Siz seçin arkadaşlar. Bunda Power Play de var. İki tane. Arkadaşlar şu hesabı size göstereyim yani. En üst rütbe seviye enderliğe göre azalın. Arkadaşlar bakın Sandy efsanevimiz Sandy. Mortis var, Tara var, Gizemli var, Jim var. Ana ne ya, Gizemli ne ya? Max var, Sprout var. Gizemlerin hepsi tamam diyecektim ki tek bir mister P kalmış. Onu da çıkartırsınız arkadaşlar. Tabii koymamı istiyorsanız yorumlara yazın. Destansların hepsi var. Pipe var, Pam var, Frank var, Bibi var, Bea var, Nani var. Hepsi var arkadaşlar. Süper enderlerin hepsi var zaten biliyorsunuz. Enderleri saymama gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir hesap. Kalan savaşçılar sadece bunlar. Surge, Gale, Colette zaten çıkacak olan bir savaşçımız var. Ben nakit atacağım. Bu hesaba da nakit atacağım. Bu hesapta nakitsiz duramam ki ben. En çok kupalı hesabım bu arkadaşlar. Yani isterseniz bu hesapta sizin olabilir arkadaşlar. Yorumlara alalım. Siz hangi hesabı istiyorsanız onu çekilişe katalım. Çoğunluk ne derse onu katacağım arkadaşlar. Bakalım kostümler. Ohohohoho. Hadi arkadaşlar diğer hesabımıza geçelim. Geçelim. Gale'la kasalım. Neyse. Leon çıkarttım diye bir hesabım da var arkadaşlar ama onları hediye etmek istemiyorum size. Birazdan ona da geçerim. Arkadaşlar güzel bir hesap. Leon'lu hesap ama hiçbir şey yok yani. Şuradan şöyle yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Şunu şöyle yaptıksa ayağımı uzatayım ya. Oo, arkadaşlar kim büyük ustad ben. Ama yetmiş yedi bin can çok az arkadaşlar. Arkadaşlar sanırsam beni bulamayacaklar. Gidin dostlarım siz gidin. Ben kaçıyorum. Size bay bay. Ananıyor nasıl vuruyor lan hayvan gibi. Doğru Sen bir ölümünü yok ettin değil mi? Evet. Evet. Bas lan geri. Basın lan geri. Basın lan geri. Kime artistik basıyorsunuz? Bu el benim lan. Vermeyeceğim size. Gelin arkadaşlar, gelin gelin gelin. Al sana bu, al sana bu, al sana şu, al sana şu. Gel gel gel. Daha iyi. beş bin canıma vurmuşlar arkadaşlar. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz lan? Gel lan. Sen kimsin? Sen kimsin yani? Öl lan, öl lan, git lan. Arkadaşlar herkese geçiriyorum. Büyük savaşçı olduğum için çok mutluyum. Haberiniz vardır inşallah. Herkese vuruyorum arkadaşlar. Allahu Ekber. Herkes geliyor arkadaşlar üzerime. Geliyorlar benim üzerime üzerime. Ya siktir git ya. Geliyorlar benim üzerime üzerime. Geliyorlar benim üzerime üzerime. Ananı ya. Bu da hareket etmiyor amına koyayım. Son ana kadar hareket ediyor lan. Ben Dynamite iyi bir oyuncu. Herkese şikayetçi. <laughs> Kendim bak oynuyorum oğlum, adamlara ne şikayet ediyorum. Arkadaşlar ama çok iyiyim ya. Görüyor musunuz? Bayağı iyiyim. Sana satmazsa adamlara taşak geçtim, görüyor musunuz? <laughs> altmış bin can, on yedi bin canıma tek işlemişler. Hadi be be, ölümün gerçekleşti be be. Gale işaretimizi attık arkadaşlar. Arkadaşlar adamlar nooblar ya, botlar ya, bot bot oğlu botlar. İnşallah yine biz geliriz. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Gene biz gelmedik. Bak ne dedim arkadaşlar, Rafael. Oo. Poco'yla neye girdi gördünüz mü arkadaşlar? Philip Noob. Philip Noob. mister Noob. Ananı ya. Şeyi varmış lan. Pası varmış lan anasını. Zaten gördüm de ilk başta. Ben dedim öyle Noob ismi mi olur? Ee, isminin rengi bembeyaz arkadaşlar. Salak renkli isim yapmamış. Mal. Geliyorlar benim üzerime. Böyle sıfır hesap falan açtınız mı arkadaşlar, taşı çok olur yani. Hiç sıkıntı etmeyin. Noob'larla oynadığım için ben fazla da kupa kasamıyorum yani. Tekli oynuyorum. Tekli de kastım zaten tüm kupalarımı. Size de gösteririm arkadaşlar. Seni şuradan şöyle bir fındıklayacağım. Gel bakalım. Gel bayım. Babana ya. Alma. Gel dostum bro. Bro dostum bro. Ananı ya, adam çok iyi oynuyor. Bizim noob'lar olmasa da zaten.
I'm a coming, I'm a coming.
Bizim noob'lar varsa zaten almamız imkansız. Benim üzerime üzerime geliyor hayat. Noob gel noob. Ya adam bayağı akıllık etmiş bununla oyuna girerek dostum.
Benim üzerime üzerime geliyor hayat. Hayat. Benim üzerime üzerime geliyor hayat. Hayat. Arkadaşlar adam herkesi ifliyor. Canını yükseltiyor lan adam. Bildiğiniz ben de Poco'yu alacağım diğer el. Leon. Sana uçmamış zaten ne konuşuyor. Arkadaşlar ilk önce bir Poco ile oynayacağız. Sonra bir şey yaparız. Şöyle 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 buraya gidiyor.
I'm just gonna
Neyse arkadaşlar bu arada kaydettik zaten haberiniz var iyidir.
No rest for the wicked.
Benim üzerime üzerime geliyor. Benim üzerime üzerime geliyor hayat. Arkadaşlar bir Poco ile maç girmemiz yok mu ya? Girelim arkadaşlar. Poco'muzu alalım. Poco'muz beş seviye, güzel güzel. Girelim arkadaşlar. Ya arkadaşlar dışarıdan çok ses geliyor ya. Ananı ya, ben büyük olmadım. Büyük olmak istediğim için ben zaten girdim. Malçoş. Kalkoş. Arkadaşlar Bad Boy Patch'i dinlediniz mi? Y B C'den bayağı iyi yapmış adam. A F K. A F A F K dediğimiz adama bak. Ananı ya. Arkadaşlar ben bunu öldürürüm ki. Bu bir şey değil. Vazgeçer ters gider. Noob'larla bile oynasak arkadaşlar biz bunu öldürürüz. Benim üzerime üzerime geliyor hayat. Benim üzerime üzerime geliyor hayat. Ananı. Bayağı yukarıda ben öldüm. Aa, adam öldü adamcağız. Yazık ya. Yazık. Berat. Berat'ın ultisi dolu. Arkadaşlar benim diğer hesap da iyiydi. Yani onu da isterseniz çekilişe koyabilirim. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Ben hesapta da bayağı bir kasıyorum arkadaşlar yalnız. Baksanıza. Hesabı istemez olan var mı acaba? Var mı? Yok. Leon'la hesabımıza geçelim arkadaşlar. Onun ismi de Y B C amına koyayım. Herkesin ismini koymuşum lan. Benim ana hesabım on yedi bin kupalık hesap arkadaşlar. Onu ya da şeyden çıkartıyorum ben arkadaşlar. Fazla bir şey oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Leon. Leon hesap. Arkadaşlık isteği. Bunu da isterseniz bunu koyarım arkadaşlar zaten. Beni bilirsiniz. Ben cömert bir insanımdır. Benim üzerime üzerime bir de burada bir Crow çıkması yok muymuş arkadaşlar? Arkadaşlar hesapta bir skin de var. Gelin nerede lan Barley, neredesin dostum? Budur arkadaşlar, altın Barley çok iyi olmasa da iyi. <laughs> Benim üzerime üzerime geliyor. Hayat bir tekli gameplay'den sonlandıralım arkadaşlar videoyu.
Ama güzel bir gameplay olacak arkadaşlar. Size güzel bir gameplay çıkartalım. Rush, full rush. Şuradan neon işaretimizi atalım. Adamım. O kutuyu ele kesemezsin adamım. Leon'un geldiğini görünce. Ananı satayım. Ananı satayım, ben Leon'um lan. Ben Leon'um, bana nasıl rush veriyorsun sen? Benim üzerime üzerime geliyor hayat. Neyse biraz canımız dolsun, salalım. Gel dostum gel. Dost olalım seninle. Seni satacağımı düşünme sakın. Gel yanıma. Gel yanıma. Benim üzerime üzerime geliyor hayat. Page gelsene. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar böyle adama ihanet edeceksiniz. Böyle. Ama yazık oldu lan adama. Adama baya bir yazık oldu arkadaşlar. Şurada bir Rico gördüm. Rush atalım. Benim burada olduğumu görmüyorum bababuş. Canım da az bababuş. Yes Wolf. Ananı ya. Neyse gene artı sekiz dedik ya. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diyerekten videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Hesabı dediğim gibi çekilişe kattım ya. Nereden geldin ya? Çekilişe kattım arkadaşlar. Abone ol, like at, beğen. Bu kadar arkadaşlar. Video bitmiştir. Bay bay. Hadi lan kapı.